Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir videodan daha beraberiz. Uzun zamandır video gelmiyordu. Canlı yayınlar konusunda haber verildi size. Altın konusunda çığır açmış ilerliyoruz gene. Benim için yeterli bir altın. Yeni bir anlaşma sunmuşlar. Sunmamaları lazım. Kime? Danimarka. Hiçbir uygulama kabul etmiyorum, ondan kabul ettim. Yoksa ambargoya biraz karşıyım. Amacımız belli. Gene bir ülke fethetmek. Her videoda bir ülke fethedeceğiz. Kasma. Kasma düzeldi. Şimdi ilk hedef Kuveyt. 1715. Gönderildi. Tabii biz zamanı başlattık mı? Başlattık. Evet arkadaşlar. Bilgisayar gelse bundan sonra böyle benim saçma sapan kamera oynatmalarımdan videolarınız bozulmayacak. Korona. Bu hastalıklar Allah'a korona.
Bu Orta Doğu benim için çok önemli çünkü kaynaklara baktığınızda ben de bir tane Orta Doğu'da bir sürü. Bana lazım petrol. Balkan topraklarımızda hiçbir şey yok. Anadolu bereketli. Öbür hiçbir yerden petrol çıkartmıyoruz. Bir kuyumuz var. Kuveyt alınca 2 olacak. Katar alınca 2, 3 olacak. Yani Katar dostumuz da yani. Karşı teklif. Sana motordan 2 motor veriyorum sana diye. Teklif et. Yani ben senin topraklarını elinden almayayım diye dedim Bulgaristan. Yani bağımsız olma diye. Ha, sen bilirsin. Zararlı sensin. Askeri gücün zaten benden kat mı kat düşük. Artı bir tüm askerleri gönderemezsin bana, değil mi? Ha. Tüm askerleri gönderemezsen full ben üstün oluyorum. Karşımdaki gücün sıfır oluyor. 3000 diyor. Benim şeye gönderdiğim 3000 diyor. Benim kaç bin tane askerim var. Ben 20-0 önden başladım seninle mücadeleye. Bu 3000'in de tamamını göndermez zaten. Benim toplam asker gücü ne? 22.000. Ne 20-0'ı? 100-0 önden başladım. Gerçi Rusya buna kesin yardım gönderir. Çünkü önceki oyunumda kaybettiğimde Rusya, Bulgaristan, Romanya saldırdıydı. Ama Rus İmparatorluğu aramız iyi. Ahenk 97. Yani hiçbir şey yapamaz. Geçenkinde Rusya'ya hakaret yağdırdım. Kuveyt'te durumumuz nasıl bizim? Kuveyt. Nefret sıfırmış.
Kuveyt. Önde Basra Körfezi var. Oradan balık tutabilirsin. Katar aldığımızda hedef ateşkes oluyor. Oradan Umman, oradan Güney Arabistan, oradan Cebel Şamer Emirliği. Orta Doğu'daki petrol benim. Pers İmparatorluğu'nu alamam. Rus'la uğraşmayak böyle. Kıbrıs böyle. Balkanlar. Afrika. Bitti. Sonra biz Çin Hanedanı'ndan daha güçlüyüz değil mi? O bizden daha güçlü. Kabul ediyorum. Ay Romanya ile uğraşamam de. Zaten Bulgar'la savaştayız.
Arabalara var ya, bu ağzı kaçmıyor, anlamıyorum ki ya.
Askerde bir şey mi var?
He.
Evet. Ne oldu şimdi burada?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Koronavirüs ya. Yayılmaya başladı yavaşça. Kıbrıs'la Mısır'ın arası bozulmuş. Mısır Musul değil. Çok karizmatik değil mi ya? Bir rahat yayın yapamadım. Bugün canlı yayın gelme ihtimali çok yüksek. Sabahları gelebilirim. Ya öyle yani 2-3 diyelim.
Bir de 50 bin lira maaş istiyorlar ya. Sen az hızlı git, ben sana veririm 50 bin lirayı. Şimdi petrolün %70'ini zaten yolda harcadın sen. Şuradan deniz yolunda tekneyi sürükle sürükle git işte. İki şey çekeceksin kürek. Ama şuradan çıkacaksın. Akdeniz'den gideceksin. Atlas Okyanusu. Şuradan Atlas Okyanusu'ndan dolaşıp Güney Yarımküre'den geçip Umman Denizi'nden nasıl Körfezi? Ve Bulgaristan geldi. Umman Denizi'nden geçip Ateşkes Devletleri'nin ne olduğu yerden Basra Körfezi'nden Kuveyt. Kürek çekersin anca. 3-4 ayda oradasın. Ne oldu? El koyacağız. Artık topraklarımızı bölen bir Kuveyt yok. Videoda tam 10 dakika oldu arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Unutmayın. Bir dahaki hedefi açıklamada görürsünüz. Söylemeyeceğim tabii. Sonraki videoda.